Mükemmel bir plaja geçiyoruz. Güney Kore'nin bembeyaz kumlarına sahip, turkuaz sularıyla kucaklaşan BTS'nin plajındayız.
Kore kültürünün en önemli parçası. Hemen arkamda BTS müzik grubunu görüyorsunuz. BTS müzik grubu K-pop'un öncülerinden ve şu anda da BTS müzik grubunun klip kapağının çekildiği noktadayız. Otobüs durağının olduğu yerdeyiz. BTS otobüs durağı olarak isimlendiriliyor burası. Never Walk Alone şarkısının işte kapak fotoğrafı burada çekildi. Ve bu saatten sonra bütün o klip çekildikten sonra burası dünyanın en meşhur duraklarından biri oldu. Ve Güney Kore'ye gelen bütün turistler Jumunjin plajına gelerek işte BTS'nin o kapağını çektiği noktaya geliyorlar. Burası Jumunjin plajı, Güney Kore'nin en meşhur plajlarından biri. Yaklaşık 1 kilometre uzunluğunda, yaklaşık 60 metre genişliğinde ve bölgenin en temiz, en sakin plajlarından. Bu plajı üne kavuşturan şey arkamda görmüş olduğunuz bu otobüs durağı oldu. BTS grubu Güney Kore'nin en meşhur gruplarından, 7 kişilik üyesi var ve dünya çapında fanları var. Dünyanın en sevilen gruplarından biri. Yapmış olduğu müziklerle bütün dünyaya ismini duyurdu ve Güney Kore'nin adının duyulmasına da vesile oldu. 2013 yılında kurulmuş olan bir grup ve görüyorsunuz turistler buraya geldiği zaman da muhakkak burada fotoğraf çektiriyorlar. Bu otobüs durağı olmazsa olmaz.